Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. on yedi Mart Perşembe akşam Şanlıurfa at yarışı tahminleri için dersimizi çalıştık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımızı paylaşacağız. dokuz koşulu bültende iki tane altılı ganyan var. Biz kendi tuttuğumuz atları öncelikle sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Şanlıurfa'da şansa da çok ihtiyacımız var. Bu yüzden sizler de kendi tuttuğunuz takip atlarınızı mutlaka eklemeyi ihmal etmeyiniz diyelim. Ve birinci koşuyla başlayalım. dört yaşlı Araplar Maiden bin iki yüz kum yarışı. Burada ben iki numaralı Ulugöl'ün seri ikincilik, üçüncülük, dördüncülükler serisini artık bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Kazanarak rakibi sekiz numaralı Köy olacaktır. Ee, sonuçta bir Berksoy yavrusu, erken gelişirler. Daha üç koşu koştu. Her an kazanıp e, şaşırt, kazanması beni şaşırtmaz. iki sekiz ön plana çıksa da hani burası Şanlıurfa biraz sürpriz arayalım derseniz dokuz numaralı Necu Kız ve beş numaralı Özcevher'i de geniş kuponlar değerlendirebilir. iki sekiz dokuz beş bizim sıralamamız. İkinci koşuyla devam edelim. Şartlı üç, yamak bir yani apranti koşusu. dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Ee, burada sizlere yine dört isim önereceğim. yedi numaralı Kral Akın'la başlamak istiyorum. Ee, başarılı bulduğum ve daha önce yarış kazandığı aprantisiyle yedi numaralı Kral Akın yani Fesih Çetinbaş'la favorim. Rakibi sekiz numaralı Lates Novel olacaktır. Ee, Mehmet Şakir idaresinde. Daha sonra iki numaralı West Grove ve üç numaralı Gürsuan'da diğer rakip olabilecek isimler. Sıralama yapmak gerekirse yedi sekiz iki üç diyoruz ikinci koşu için. Üçüncü koşuda yedili plase başlıyor. Birinci altılar için bankomuz da burada olacak. sekiz numaralı Anadolu Eseri normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Yarın Ferit Yardımcı pek çok favori ata biniyor. Bunlardan biri de Anadolu Eseri. Ee, normal şartlarda kazanması lazım. Kazanacağını umuyorum. Ve sizlere banko olarak öneriyorum. Son yarışında da banko önerip ikinci kalmıştı. Biraz hayal kırıklığı yaratmıştı ama burada artık kazansın diyorum bir zahmet. Rakip arayanlar, ikinci e, ikili aramak isteyenler yedi numaralı Karun'u düşünebilirler. Bana göre sekiz yedi bitebilir bu yarış. Tabi yedili plase oyunları için sekiz numara banko. Birinci altılı ganyan oyunları için üçüncü ayakta sekiz numara yine banko dedik. Anadolu Eseri. Dördüncü koşuyla devam edelim. Maiden bir yarışla ikinci altılı ganyan saat on dokuzda başlayacak. dört yaşlı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Ee, burada üç numaralı Huysuz'un oğlu İlk şanslı atımız son ikinciliği dikkat çekiciydi. Rakibi Ekürlerden Cibar Bey olacak iki numara. Daha sonra dört numaralı Küçük Şimşek'in oğlu üçüncü atım Apranti Mehmet Altın idaresinde. üç, iki ve dört ön planda. Sürpriz arayanlar yedi numaralı Son Nisan ablası ve dokuz numaralı Şanslı Sabuha'ya dikkat diyoruz. Sıralama şu yönde üç, iki, dört, yedi, dokuz.
Beşinci koşuya geldik. Handikap on beş. dört yukarı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Burada e, baktığımızda handikap on beş yarışlarda genelde handikap puanı yüksek olan atlar şanslı olabilir. Dolayısıyla bir numaralı Dancing Adder Ferit Yardımcı ile yine çok ön plana çıkıyor bu yarışta da. E, kazanması benim için hiç sürpriz olmaz ama hepsini kazanabilir mi? Çok fazla favori ata bindiği için Ferit Yardımcı. O yüzden biraz kafamda soru işaretleri var. E, bir numaranın yanında biz burada at yazdık. Dileyenler bu safkanı çok tutuyorsa yine tek de geçebilir. Ama bizim rakip olarak iki numaralı Jimene Cricket'a kalitesine inandığımız bir safkan olduğu için yazıyoruz. Ekülerden beş numaralı Geyikli'yi yazıyoruz ve son olarak da yedi numaralı Secret Moment'ı son yarışına aldanmayın, iyi koşacağını düşündüğümüz bir safkandır. Sıralamam bir, iki, beş, yedi şeklinde bu yarışta. Geldik altıncı koşu handikap on beş, bin iki yüz kum, üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Burada da üç at sizlere önermek istiyorum. beş numaralı Kendine Gel dört gün önce koştu. dördüncü kaldı. Bizi biraz e, mahcup etti. O yarışta kazanmasını bekliyordum. Tekrardan Necmi Altın'la bu iyi bir yarışı bekliyorum. Rakibi kim olabilir? bir numaralı King Hakan ve üç numaralı Emin Amca olabilir. Ben bu yarışa beş bir üç şeklinde geçmek istiyorum altıncı koşuyu. Geldik yedinci koşu handikap on beş bir yarış. dört yaşlı Araplar iki bin kuma çıkıyorlar. Burada da üç atın arasında bekliyorum. Ee, pek sürpriz geleceğini düşünmüyorum bu yarış için ama e, sıralamam dört numaralı Kral Camus elli beş buçuk kiloyla yine Ferit Yardımcı biniyor. Bakalım yarın kaç yarış kazanacak, çok merak da ediyorum açıkçası. Çünkü çok iyi atları biniyor. Ya daha doğrusu çok favori, benim gözümdeki favorilere biniyor. Onun dışında üç numaralı Hilvanlıoğlu ve iki numaralı Yılma Baba rakipleri olabilir. dört üç iki diyorum ben bu yedinci koşu için. sekizinci koşuya geldik. Maiden dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum. Burada da bankomuz var yine. dört numaralı İsmailhan bence bu grubu geçmesi lazım normal şartlarda. Son yarışında ikinci, üçüncülükler yaptı. bir seksen, bir seksen beş ganyanları vardı. iki oldu. Çok düşük ganyanla gelemiyor Şanlıurfa'da. bin dört yüz ve bin dokuz yüzde. Yarın biraz daha iyi bir jokey binecek. Ferit Yardımcı da daha önce de koşmuşlardı. Gerçi yine e, başarılı olamamıştı. beşinci kalmıştı bu safkan. E, ben yarın bu grubu geçmesini bekliyorum artık. E, Baba Mevlüt olarak bu gruptan, Baba Mevlüt yavrusu olarak bu gruptan farklı bizim bankomuz olacaktır. dört numaralı İsmailhan ikinci altılılar için.
Ve geldik son koşu şartlı üç dört yukarı Araplar bin üç yüz kumda. Bu yarışta sizlere önereceğimiz toplamda beş safkan var. on numaralı burada Altın Kaplı ile başlamak istiyorum. Uygun kilosuyla elli üç kiloyla ve Ali Şanbağır'la benim favorim on numaralı safkan, sevdiği kısa mesafede bir Kaysbert yavrusu olarak rakibi on bir numaralı Güneş'i gördüm olacaktır. Daha sonra iki numaralı Charlo, kalitesi seksen iki handikap puanıyla bu grubun çok çok üzerinde olan bir safkan yazılır. Yine dört numaralı Boztepe Bey'i Necmi Altın'la, o da seksen beş handikap puanıyla yazılabilir. iki ve dört zaten bu grubun çok üzerinde handikap puanı olarak onları yazdık. on, on bir ön planda, iki, dört daha sonra. Son olarak da bir de dokuz numaralı Kafkas Tuncu'ndan bir sürpriz gelebilir. Dikkat diyoruz. Son sekizinciliğine ben inanmıyorum. Ondan önceki ikinciliği başarılıydı. Özetle son koşudaki sıralamamız on, on bir, iki, dört, dokuz şeklinde oluştu. Böylece dokuz koşu sizler için yorumladık. Teklerimizi hatırlatalım. sekizinci koşuda dört numaralı İsmail An bankomuz. üçüncü koşuda da sekiz numaralı Anadolu Eseri bankomuz. Her ikisinde Ferit Yardımcı koşturuyor. Bakalım e, nasıl bir performans sergileyecek. Onun dışında oldukça sürprize müsait bir program. Sizler de mutlaka e, oyun kurarken böyle biraz macera aramakta fayda var sürpriz anlamında. Şimdilik e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni yorumlarınızı bekleriz. Katkılarınız için de şimdiden teşekkür ederiz. Bu videodan önce gündüz İzmir tahminlerimi de kanalımdan mutlaka dinleyebilirsiniz. E, onun dışında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yarın her iki programda da herkese bol şanslar dilerim.